Mükellef bir iftar sofrası için çeşit çeşit yemeğe, boy boy masalara ihtiyaç yoktur. Bazen en bereketli iftar sofraları birkaç domates kasasının üzerinde üç beş gerçek arkadaşla yan yana, trafikte sıkışmış bir taksinin yan koltuğunda birkaç parça kahvaltılık ve sıcacık bir pideyle kurulur. Bazen de en zengin iftar sofraları tek çeşit yemeğin çeşit çeşit insanın olduğudur. Bize göre mükellef bir iftar sofrasını birlikte atan kalpler kurar. İşte o sofraların kalbindedir Pınar. Türkiye, hayırlı Ramazanlar.
Baba, şimdi herkes sofrada mıdır?
Hem de hep beraber benim güzel kızım.
Nerede olursak olalım, aslında soframız birdir bizim. Bir ufuktan diğerine, hayırlı Ramazanlar Türkiye. Haydi, hep beraber sofraya.
Abi abi, hadi top patlat, bak içim yanıyor, ayran içeceğim ya.
Vakit gelmedi, patlatamam.
Abi yoğurt da var, kırışırız.
Hadi git oradan ya, vallahi seversen ya.
Bak yoğurt, bak bak. Bak peynir de yeriz.
Yo yo yo, patlatamam, yo. Olmaz.
Patlat ya.
Patlatamam.
Yoğurt da yeriz diyorum ya.
Değil mi? Patlatamam.
Patlat ya.
Patlatamam.
Patlat.
Patlatamam.
Patlat.
Oğlum bak git.
Ama yoğurt diyorum.
Patlatırsam beni kovarlar ha.
Yoğurt, yoğurt.
Ya patlatamam. Olmaz. Patlatamam.
Patlat.
Ya daha vakit gelmedi. Bir saati var bunun.
Hele koy koy koy, sofraya hepsinden koy.
Benim annem herkesin ne sevdiğini çok iyi bilir. Mesela dedeme göre iftar böyle açılır.
Pınar yoğurtla,
Ablam için Ramazan böyle sürmelidir.
Pınar tereyağıyla,
Anneanneme göre Ramazan tadı böyle çıkar.
Pınar beyaz peynirle,
Of sıcağa bak. Babam Ramazan'ı işte böyle karşılar.
Pınar sucukla,
E illa ki babacığım. Bana göre de... Bana göre de iftar keyfi böyle uzatılır.
Pınar kaşar peynirle.
Benim annem her şeyin en iyisini bilir. Bizim evde Pınar yenir.
Bu Ramazan iftarı neyle açmak süper olur?
Yani kendi ülkemizin icadı diye söylemiyorum ama şu kokuya, şu güzelliğe bir bakar mısın abi? İftarı Pınar sucukla açarsan bırak süperi, süpermen olursun.
Ya bırak Süpermen'i, adam seferi oğlum, seferi.
Ramazan'da sofranıza Pınar bereketi. Aynı fiyata yüzde on beş daha fazla sucuk. Pınar Sucuk.
Yarım kilo kıyma, domates, pul biber, sarımsak, sütaş tereyağı, sütaş tava yoğurt ve...
Patladı.
Bir yanık kayınço.
Benim spor geçmişimle oynamaya çalışıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Benim beş senelik yüzme geçmişimi vereceksin, geri vereceksin bana. Böyle bir... Oo, ablam yoğurtlu kebap. Ellerine sağlık. Ya ben bu acıya Adana'da alıştım. Adana'da, askerde. Hasret acısı, postal acısı, hele Adana kebap acısı. Bunlar bize vız gelir. Neden? Çünkü ben bana mısın demem. Demem. <laughs> Harika.
Mert'ciğim hadi fırla bakkaldan bir Sütaş ayran daha al gel.
Of! Acı eniştem yedi, yine biz yandık.
Sevdiklerin yanındaysa, bir de Sütaş sofradaysa iftarın lezzeti bir başka. Türkiye için iftar, Sütaş için iftihar vakti.
Enişte bir şey rica edeceğim. Şu kumandayı acaba verir misin?
Yarım kilo kıyma, ceviz içi ve maydanoz, Sütaş tereyağı, köftelik bulgur, Sütaş kaymaksız yoğurt ve...
Hadi afiyet olsun çocuğum.
Bir utangaç enişte.
Ramazan pidesi oradan alınmaz. Bak ben sana
İçli köfteler de geldi.
Anneciğim, yani yoğurtlu şeyi, yoğurtlu içli köfteyi senin gibi yapan yok.
Hayatta utangaç olama, sofrada utangaç olma enişte.
Oğlum.
İşli damadım benim. Seni yoğurtlu içli köftesiz bırakır mıyım hiç?
Sevdiklerin yanındaysa, bir de Sütaş sofradaysa iftarın lezzeti bir başka. Türkiye için iftar, Sütaş için iftihar vakti.
Evet topçuyum diyorum, gülüyorlar. Bu göbekle ne topçusu diye. Ramazan topçusuyum. Bana da babamdan geçen bir şey. Ben askerde çok heves ettim. Orada da gider topçu olurum diye. Beni verdiler kantine. Ya içimde sonuçta bir uhde olarak kaldı o topçuluk. Zorlukları tabii canım. Geç patlatsan olmaz. Erken patlatsan hiç olmaz. Mesela sabırsızlanıp da telefon açan var bana. E, saatin var bak. Hiç cevap bile vermiyorum. Alıyorum sessize. Haydi Allah kabul etsin.
Ramazan'ın vazgeçilmezi Topçu Hüseyin, Ramazan sofralarının vazgeçilmezi Sütaş lezzetleri. Türkiye için iftar, Sütaş için iftihar vakti.